Bunu ben çekiyorum. Sana neyse bilmiş ol. Ben Roblox'un adı Yemek 681. Gerçekte Mehmet. Biliyorsun zaten. Bak şu, bak tipimden beri şunu bak, bunu sen bilmiyorsun tam. Bak böyle bir oyun. İşte bak. Bak bu da aynı şey. Aa, yeşil takım. Bu da aynı futbola dokun oyunu gibi zaten. Kesin gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Gol gibi gol oldu öyleyse. Şu anda kaleci olayım ben o zaman. Top top nerede? Birisi top. Evet işte tamam. Oyuncuları beklemek. Tamam, bekliyorum. Ne olmuş? Ben de şurada eğlenirim o zaman. Onlar da kullan. Aha, aha, aha geldi. Düştü. Neyse top. Top nerede diyecektim de. Buraya da giremiyorum zaten. Burası bayağı bir... Bak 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 bak. Gol olacak, gol olacak, gol olacak, gol olacak, gol olacak. Bir kere gol atamadım. Aa, şurada bekleyicimiz var. Hadi. Helal. Helal. Helal be. Tövbe estağfurullah. Biz gol attık, onlar 5 saniyede gol yedi. Bak. Bu böyle olmayacak. Hem top benden büyük hem de Among Us mudur nedir? Öyle bir şey işte. Bak takıldım. Hem kaleler de çok kötü. Saha da kötü ha. Bak saha da kötü, takılma da kötü, kale de kötü, her şey kötü. Among Us mudur nedir ne? Onlar da kötü. Zaten futbola dokun oyununa benzer bir oyun ama mi? Bak, bura, bura, hayır, hayır, hayır. Ya bak kendime atacağım ha. Kendime at. Bak şimdi bir saniyede vurdu. Kendi kalesine. Doğru. Gol. Hadi hadi hadi. Oyunda olsan işte böyle olur. Hangi takım olacağım belli olmaz. Seninki gibi. Seninki gibi çektim işte, ne yapayım. Özür dilerim geğirdiğim için bu arada. Ha, burada bir çok nerede bu? Helal be. Bak gol gol gol. Bir gol gelsin. Ay bir de olmadı ha. Ne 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 ne. Bu arada bir gol olmayacak galiba. Bir gol atamayacağım. 3 olmuş zaten. Hı? Aa bak dinleyicimiz. Dinleyicimiz ne haber? Sen ne haber? Selam. Selam kanka. Selam. Lan. Lan sen ölüyor. Kendi kalesine attı. Tamam babam geldi dur.